Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Sinema gündemine geçmeden evvel geçtiğimiz günlerde yaşanan depremle alakalı bir iki kelam etmek istiyorum. Çok söylüyoruz, çok konuşuyoruz. Depremin öldürmediğini, aslında bir binaların ve ihmalin öldürdüğünü söylüyoruz ama yaşanan şeyler hep tekrar ediyor. Deprem Türkiye'nin bir gerçeği ama maalesef nasıl oluyorsa bir şekilde aynı şeyler yaşanıyor. Yani bunun ortadan kaldırılması için gerekli merciler üzerine düşeni lütfen yapsın ve bir daha böyle acılar yaşamayalım. Yani gerçekten üzüntü verici.
Evet, maalesef sorumsuzluklar can almaya devam ediyor. Umarım bu sorunlar bir gün düzelecektir diye umuyoruz.
Umarız.
Gündemimize gelecek olursak biliyorsun ki geçtiğimiz haftalarda Sean Connery'nin ölümü gerçekleşti. Bununla alakalı gündemden bahsedecek olursan gelişmeler nedir? Ne söylemek istersin?
Yani Sean Connery'i çok genç arkadaşlarımız belki bilmeyebilir. Genelde 70'ler, 80'ler hatta 90'larda çok önemli bir aktördü kendisi. Hatta 24 filmlik Bond serisini bilirsiniz. Bond serisinin hani ilk Bond'lardan biri değil, James Bond'lardan birisidir. Onun dışında The Rock diye önemli bir filmi var. Hatta bu video game oyun oynamayı seven insanlar bilir. Call of Duty'nin de bayağı şey yapmışlığı vardır. Bayağı bazı esinlenmeleri vardır Rock filmiyle alakalı. İyi bir filmdi, iyi bir aksiyon filmiydi, iyi bir aktördü ama yani sonunda herkes ölüyor. Yapacak bir şey yok, toprağı bol olsun.
Evet, aynen öyle. Peki bilindiği üzere geçtiğimiz zamanlarda Amazon Prime ülkemize giriş yaptı ve çok uygun fiyatlandırma politikası uyguladı. Netflix ve Amazon Prime arasında yaşanan bu gelişmeyi nasıl değerlendirirsin?
Ya bu aslında rekabetin olması her zaman son kullanıcıya yarar. Söylediğimiz bir şey. Hatta şey de var biliyorsunuz, geçtiğimiz günlerde yine iki platformda Amazon Prime ve Netflix Türkiye için lisans hakkını aldı. Dolayısıyla bir ara hatta Netflix'in Türkiye'den çekileceği falan söyleniliyordu. Şu anda böyle bir şey de ortadan kalktı ki Netflix yaklaşık birkaç hafta önce yine Türkiye ile ilgili bazı planlarını paylaşmıştı. Türkiye'ye verdiği destek devam ediyor. Açıkçası Netflix'in filmlerin ve dizilerin kalitesi hakkında yani çok tatmin değilim ama Türkiye'ye verdikleri destek gerçekten iyi. Türkiye'deki sinemanın belki de gelişmesine katkıda bulunacaklardır. Umuyoruz öyle olur. Fiyat politikası konusunda ben de Amazon Prime'ı denemek için aldım. Netflix kısa bir süre kullanmıştım. Sonradan çok ilgimi çekmediği için kullanmıyorum. Prime'ı deniyorum ama şöyle bir şey var. Yani ufak bir karşılaştırma yapacak olursak Netflix'in içerik konusunda Prime'dan çok çok fazla içeriğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. En azından Türkiye için. Amazon Prime'da mesela en son çıkan film Borat 2, belki duymuşsunuzdur. Borat 2 şu anda Prime'a dahil değil. Bir hafta, 2 hafta önce çıkmış olmasına rağmen Prime'e özel bir film.
Yani o konuda 8 lira gibi bir fiyat çok hiçbir şey değil. Ama biraz da bizim piyasamızda da güncel şeyleri sunması gerekiyor. Ama 8 lira çok çok uygun bir fiyat yani.
Mesela şu an sinema severler seni ilk defa görüyorlar ve şunu düşünüyor olabilirler. Pandemiden bu yana ne tür filmler izledin, neler söylersin?
Belki bu videoyu izleyecek birçok kişi tanımıyordur, bilmiyordur ama zaten sinema kulübündeki arkadaşlar biliyordur. Zaman zaman konuşuyorduk, toplantılar yapıyorduk kendi içerimizde. Birbirimizin izlediği şeylerden zaman zaman haberdar oluyorduk. Tabii dijital olunca birçok insanın izleme potansiyeli oluyor ve bilmemesi normaldir. Şöyle söyleyeyim, pandemide açıkçası sinema gerçekten çok yardımcı oldu motive etme anlamında kendimizi. Kimimizin okulu vardı, kimimizin hani işi vardı. Bu anlamda gerçekten zorlayıcıydı. Ama sinema gerçekten bayağı yardım etti ve tabii ki izlediğim ve beğendiğim filmler var, beğenmediğim filmler var. O anlamda şunu söyleyebilirim. Ben pandemide bu arada 2 kere sinemaya gitmiş birisiyim. Belki komik bulabilirsiniz. Yani hayatını kaybedebilirsin. Hatta bir tanesinde metrobüse binmek zorunda kaldım. Yani hayatta kalma şansı %50-50 falan yani, öyle diyebiliriz.
Yani yine de şansını denemek istedin. Senin için vazgeçilmez bir şey sinema.
Tabii tavsiye etmiyorum. Bir daha zaten metrobüse binip sinemaya gittikten sonra, o kalabalığı gördükten sonra zaten daha metrobüse tövbe ettim diyeyim. En azından pandemi bitene kadar.
Tabii yani yaptığın şeyin doğruluğu tartışılır. Fakat yine de sinema sevgimizi farklı açılardan ele almış olduk.
Şunu söyleyebilirim. Hani sinema salonları boştu. Sinema salonlarından ziyade ulaşımda virüsü kapma olasılığı yüksek. Neyse, konumuza geri dönelim. Gittiğim filmler, Inception'ı ben sinemada izleyemediğim için çok üzgündüm. 2010 yılında çıkmış bir film ve sinemada izleme şansına erişememiştim. Tekrar gösterimi olmuştu insanları sinemaya çekmek adına ve tekrar IMAX'te deneyimlemek ve 10-15 lira gibi bir fiyat, çok da ucuzdu. O fiyata deneyimlemek iyiydi. Daha sonra Christopher Nolan'ın Tenet'i gelecekti birkaç hafta sonra, ona hazırlık olsun diye de. Ki Tenet gerçekten çok iyi bir filmdi. Hani ona rağmen sinemaların bomboş olduğu yerde Tenet filmini yine %30, %40 da dolu, sinema salonu %30, %40 doluydu yani, öyle söyleyeyim ki yarı yarıya alıyorlardı insanları. Filmden gelen haberlere bakacak olursak beklenilenin çok çok altında hasılat yaptığını biliyoruz. Tabii pandemi ister istemez etkiler. Amerika'daki vaka sayıları olsun, dünyadaki vaka sayıları olsun. Ülkemiz adına yine bir nebze izlendiğini düşünüyorum.
Peki Türkiye hakkında, Türkiye'deki yönetmenler ve yani bu yönetmenlikler hakkında neler düşünürsün? Ne tür yorumlar yaparsın? Türkiye hakkındaki düşüncelerin ne olabilir sinema hakkında?
Aslında buna geleceğiz ama önce bir iki filmden daha bahsedeyim kısaca hemen pandemiyle alakalı.
Evet.
Sonra da bu soruyu cevaplayalım. Şöyle söyleyeyim. Tenet'i beğendiğimi söylemiştim. Anlamadığını söyleyenler olmuş.
Yani bu konuda eleştiriler biraz var. Nolan'ın sinema severlerin hiç elinden tutmadığını, tamamen anlaşılmamak üzerine bir film yaptığını söyleyenler var. Ben öyle düşünmüyorum. Film gerçekten iyiydi. Hani aksiyon filmi olmamasına rağmen aksiyonu da çok iyi başaran bir filmdi bence. Filmin tonu çok beğendiğim şeylerdendi ve merak unsurunu zaten Nolan'ın çoğu filminde olduğu gibi son saniyelere kadar devam ettirmiş, son dakikalara kadar devam ettirmesi çok önemliydi ki filmi bir sefer kesinlikle birden fazla kez izleyeceğimi söyleyebilirim. İleriki zamanlarda belki ikinci, üçüncü, dördüncü kez bile izleyebilirim.
Zaten Christopher bu filmlerde biraz daha zihni oyalayan bir metot izlediği için seyirciye düşünme payı bırakıyor yani. Bu da değerli bir faktör değil midir?
Tabii buna zaten Türkiye sinemasını değerlendirirken tam bir karşılaştırma yapmak istemiyorum ama biraz buna da değineceğiz. Ve bir de iki filmden daha bahsedeceğim. Son zamanlarda izlediğim I Saw the Devil Kore filmi. Gerçekten sosyal bir sorun olan, yani spoiler da vermek istemiyorum ama sosyal bir sorun olan suçlu psikolojisini çok çok iyi vermiş mesela. Kadına olan şiddeti çok çok iyi vermiş. Bazı noktalarda biraz abarttığını düşünebiliriz ama gerçekten çok sağlam bir filmdi. Kore'den böyle bir işin çıkması çok iyiydi. I Saw the Devil'ı da izlemeyenlere tavsiye ediyorum buradan. Pandemiden bu yana izleyip de en beğenmediğim film Gaspar Noé'nin Irreversible'dı galiba. Irreversible diye bir filmi var. Gerçekten hiç beğenmedim ki ilginç bir bilgi olarak yönetmen bazı sahneleri hani dumanlı kafa derler ya. Yani dumanlı kafayla çekmiş. Bazı sahneler o kadar o yani karanlık bir havası var ki o havaya girebilmek için uyuşturucu kullandığını söylüyor yani. Bunu okudum, çok ilginç gerçekten. Ama film gerçekten çok kötüydü. Ancak dumanlı kafayla <laughs> böyle bir film çekilebilirdi herhalde. Türk sinemasına gelecek olursak açıkçası Türk sinemasından ben yabancı sinema kadar çok fazla film izlemiyorum. Öne çıkan yönetmenlerimiz olabilir gerçekten. Bu anlamda mesela Emre Şahin Rise of Empires Ottoman'ı çekmişti. Bence iyi bir şeydi, iyi bir işti. Bizim kendi Fetih 1453'ümüzden bile iyi olduğunu söyleyebilirim o konuda yani. Bizim kendi Fetih 1453'te çok kötü bir CGI vardı, kullanımı vardı mesela. Adamın böyle kafasının yarısı gözükmüyordu falan, ilginç. Yani yine o da fena değildi ki gişede de iş yapmıştı o filmde ama yani Netflix'in bizim tarih filmimizi bizden daha iyi veriyor olması biraz üzüntü verici tabii. Onun dışında Dağ serisini biliyorsunuz. Özellikle ben daha biri çok beğenmediğimi söyleyebilirim ama ikinci film bizim yerli şeyimiz gibi yani. Yerli Saving Private Ryan, Er Ryan'ı Kurtarmak filmi gibi bir etki yaptığını düşünüyorum bizim sinemamız açısından ki yönetmeni Alper Çağlar daha 30'lu yaşlarda bir yönetmen yani genç de bir yönetmen ve bu ümit veriyor açıkçası, böyle işleri görmek ümit veriyor.
Ya bunun dışında Nuri Bilge Ceylan var. Açıkçası çok fazla filmini izlemedim. Ayla'yı ve Kış Uykusu'nu izlemek istiyorum yakın bir zamanda ama filmlerin süreleri biraz uzun ve vakit ayırması konusunda biraz sıkıntım var. Sonra Eşkıya ki IMDb'de Top 250'de vardır. Yavuz Turgul'un Eşkıya filmi fena iyi bir film yani Türkiye adına. Onun dışında şeyden bahsedebiliriz. Babam ve Oğlum filmi var. Çağan Irmak. O da iyi bir iştir. Böyle yönetmenleri gördükçe tabii insanın ümidi artıyor. Ama ben ufaktan bir baktım Türkiye'de sinema ne alemde diye en fazla gişe yapan 20 filmimizin 12 tanesi komedi filmi. Yani şey eleştirmiyoruz. İnsanlar kafa dağıtmak için bir filme gider. Eğlenmek için gidebilir ki zaman zaman eğlenme aracı sadece düşünme aracı olarak da değil, eğlenme aracı da kullanılabilir. Ama 20 filmin 5 tanesinin Recep İvedik'ten oluşması, diğerlerinin işte A.R.O.G olsun, Düğün Dernek olsun, Gora olsun böyle filmlerden oluşması biraz açıkçası üzüntü verici demek istiyorum. Ümit verici gelişmelerden bir tanesi ise hani en azından Fetih 1453 olsun, Ayla olsun, ondan sonra Vizontele gibi işlerin ki Vizontele de bir komedi filmi sayılabilir. Ama sosyal bir sorunu ele aldığı için, toplumumuzun orijinal bir sorununu yansıttığı için önemli, değerli bir film bence. Bu anlamda böyle filmlerin artmasını, sadece Recep İvedik filmlerinin artmasını tercih ediyorum. Ama tabii ki Recep İvedik filmleri de olması lazım, komedi filmleri de olması lazım. Bir arada bir şey furyası vardı. Bilirsiniz korku filmleri, üst üste korku filmleri. Galiba şey yönetmen Hasan Karacadağ diye bir yönetmen vardı galiba.
Dabbe falan filmleri var biliyorsun hani bu Elcin filmleri falan var.
Evet, Dabbe 2'yi falan çekmişti mesela.
Evet.
Onları çeken yönetmişti. Sürekli diyordum ki ben kendi kendime bu filmleri kim izliyor? Ama adamlar sürekli ısrarla çekiyorlardı ve adam yani bir yönetmenlik şeyi listesi oluşturdu kendine o filmleri çeke çeke. Yani ben birkaç tanesini izledim, çok kötü buldum açıkçası. Korku filmi, ya gerçi korkunun çok niş bir kitlesi var. O anlamda da bir şey diyemeyeceğim. Hani korku filmi izleyicisi sayılmam pek. Yani onu sevenin de bir şey demeyeceğim ama yani düşük bütçelerle yapılan böyle filmler de oldu ülkemizde. Ama dediğim gibi biz hani Alper Çağlar olsun, Emre Şahin gibi yönetmenler, Çağan Irmak zaten bilinen bir yönetmen. Böyle yönetmenler arttığı sürece daha işler ortaya koyabileceğimizi düşünüyorum. Türk sinemasının yani çok çok aşırı yakından takip eden birisi değilim. Çok öne çıkan işler olduğunda izliyorum ben. Keşke başarısı artsa da sıkı bir takipçisi haline gelebilsem. Yani bizim kulübümüzde böyle Türk sinemasının aşırı takipçisi olan var. Yani izlediği filmlerin %80'i 90'ı yerli filmlerden oluşan arkadaşlarımız da var. İleride onlarla da belki konuk alabiliriz, onlarla da görüşebiliriz. Veya sizin izlememizi istediğiniz yerli filmler varsa yorumlara yazın ve biz de buradan etkileşimde olalım. Sormak istediğiniz sorular varsa yine bir sonraki videolarda değinebileceğimiz konu başlığı olabilecek videolar olursa bunları da altta belirtirseniz üzerine konuşuruz, gündeme taşırız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu haftalık bizden bu kadar.